Hepimiz sürekli bir gürültünün içindeyiz, değil mi? Bildirimler, e-postalar, sosyal medya akışları, zihnimiz bir an bile durmuyor. Peki bir anlığına bütün bu gürültü dursa ne olurdu? Neden sessiz bir oda çoğumuz için neredeyse dayanılmaz bir hal alıyor? Gelin bu gürültülü dünyamızda sessizlikle kurduğumuz bu tuhaf ilişkiyi biraz deşelim. Bakın bu söz ta on yedinci yüzyıldan filozof Blaise Pascal'a ait. Yani anlayacağınız bu aslında yeni bir dert değil. Ama akıllı telefonlar ve sürekli internete bağlı olduğumuz bu çağda sanki bu sorun katlanarak büyüdü. Pascal yüzlerce yıl öncesinden içimizdeki o bitmek bilmeyen huzursuzluğun kökenine parmak basmış adeta. İşte geldik meselenin tam kalbine. Neden kendi düşüncelerimizle baş başa kalmaktan bu kadar kaçıyoruz? Bu modern paradoksu anlamak için gelin hep birlikte beynimizin derinliklerine doğru kısa bir yolculuğa çıkalım. Şimdi bu huzursuzluğun bilimsel kökenlerine iniyoruz ve işe, evet, hepimizin cebinde taşıdığı o küçük cihazla başlıyoruz. Çünkü o sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda beynimizin kimyasını yeniden programlayan çok güçlü bir makina. Dopamin denince aklımıza genelde mutluluk hormonu geliyor ama bu tanım tam olarak doğru sayılmaz. Dopamin aslında bir beklenti nörotransmitteridir. Bizi harekete geçiren, bir hedefe doğru ittiren, bir şeyleri arzu etmemizi sağlayan kimyasalın ta kendisi. Ve teknoloji şirketleri, inanın bana, bu mekanizmayı nasıl kendi lehlerine kullanacaklarını çok iyi biliyorlar. Telefonlarımızın bizi nasıl esir aldığının psikolojik sırrı işte tam olarak burada yatıyor. Aralıklı pekiştirme. Beynimiz ne zaman geleceği belli olmayan ödüllere resmen bayılır. Bir bildirim sesi duyduğunuzda ya da telefonunuz titrediğinde beyniniz hemen acaba ne diye meraklanıyor. İşte bu belirsizlik kumar makinelerini bu kadar bağımlılık yapıcı yapan şeyin ta kendisi. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Beynimiz ödüle değil, ödülün beklentisine bağımlı hale geliyor. O bildirimin ne olabileceğine dair o kısacık heyecan anı var ya, işte o an bildirimin kendisinden çok daha güçlü bir dopamin salgılanmasına neden oluyor. Bu yüzden de elimiz durmadan telefonlarımıza gidiyor. Peki diyelim ki telefonu bir kenara bıraktık. Ne oluyor o zaman? İşte o anda beynimizin varsayılan durum ağı devreye giriyor. Bu beynimizin rölanti modu gibi bir şey. Geçmişteki bir anıyı düşünüyoruz, gelecekle ilgili planlar yapıyoruz, kendimiz hakkında endişeleniyoruz. İşte bu aslında kaçmaya çalıştığımız o içsel gürültünün ta kendisi. Peki bu içsel huzursuzlukla nasıl başa çıkabiliriz? Genellikle karşımıza iki popüler yol çıkıyor. Bir yanda tam bir odaklanma hali, diğer yanda ise tam bir sessizlik. Gelin bu iki yola da bakalım. Panzehirlerden ilki akış dediğimiz o hal. Yani bir aktivitenin içine o kadar çok dalıyorsunuz ki zamanın ve hatta kendinizin bile farkında olmuyorsunuz. Bu zihinsel gürültüyü dikkatimizi tamamen başka bir şeye vererek susturma sanatı aslında. Psikolog Mihaly Csikszentmihalyi'nin tanımladığı akış hali işte tam olarak bu.
Bir müzisyen enstrümanını çalarken, bir sporcu yarışırken ya da bir yazar kendini yazmaya kaptırmışken bu hali yaşayabilir. Bu öyle bir an ki zihin o kadar meşgul olur ki varsayılan durum ağının endişelerine ve fısıltılarına yer kalmaz. Diğer bir yol ise gürültüden kaçmak yerine sessizliği aktif olarak aramak. Kaşif Erling Kagge'nin bu sözü, sessizliği bir yokluk olarak değil, aksine modern dünyanın en değerli metalarından biri olarak görmemizi sağlıyor. Ancak sessizlik arayışının en popüler yöntemi olan meditasyon gerçekten de her derde deva mı? Yoksa bu yolun hakkında pek de konuşulmayan bazı riskleri mi var? İşte burası biraz karmaşıklaşıyor. Bu Megan Vogt'un trajik hikayesi. Megan, huzur bulmak için gittiği bir meditasyon kampında zihninin en karanlık köşeleriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Onun hikayesi yoğun meditasyonun potansiyel tehlikelerini ne yazık ki çok acı bir şekilde gözler önüne seriyor.
Megan'ın deneyimi ne kadar trajik olsa da tekil bir vaka değil. Bu alandaki en önemli araştırmacılardan Doktor Britton'ın da belirttiği gibi meditasyonun karanlık yüzü aslında bilimsel olarak da belgelenmiş durumda.
Bir tarafta meditasyonun bize sunulan vaatleri var. Huzur, berraklık, stresten arınma. Diğer tarafta ise bilimsel olarak belgelenmiş riskler. Psikoz, ayrışma, mani ve depresyon. Bize pazarlanan o her derde deva imajının aksine bu pratikler bazı kişiler için ciddi zihinsel sağlık krizlerini tetikleyebiliyor.
Bu riskleri anlamak için belki de meditasyonun kökenine bakmak lazım. Modern Batı kültürüne bir stres azaltma tekniği olarak pazarlandı, değil mi? Ama aslında bu kökeninde dünyevi hayattan tamamen kopmayı amaçlayan bir manastır uygulamasıydı. Yani amaçları bizim bugünkü daha iyi hissetme hedeflerimizden çok ama çok farklıydı.
Peki tüm bu bilgiler ışığında ne yapmalıyız? Eğer telefonlarımız bir tuzaksa ve meditasyon da herkes için masum değilse o zaman huzuru nerede bulacağız? Cevap, belki de tek bir yolu seçmekten daha karmaşık bir yerde gizlidir. Belki de amaç içimizdeki o sesi tamamen susturmak değildir. Onu bir düşman gibi görüp sürekli ondan kaçmak yerine, belki de onu anlamaya çalışmak, onunla bir diyalog kurmak, asıl mesele bu olabilir.
İşte bu, tüm bu yolculuğun belki de en temel çıkarımı. Gerçek huzur dışarıdan gelen bir şey değil. İçeride kendi kendimize inşa ettiğimiz bir denge hali. Düşüncelerimizden kaçmak yerine onlarla yapıcı bir şekilde etkileşime geçmeyi öğrendiğimizde belki de gerçek sessizliği o zaman bulabiliriz.
Ve sizi bu soruyla baş başa bırakıyoruz. Hiç susmayan bir dünyada siz kendinizi dinlemeyi nasıl seçeceksiniz? Bu sorunun cevabı herkes için farklı. Önemli olan kendi yolunuzu bulmak için bu soruyu kendinize sormaya başlamanız.